OMAY Medya kanalından herkese hayırlı mutlu akşamlar dileriz. Sakarya 2. Amatör Lig C grubu playoff final mücadelesinde heyecan dorukta, şampiyonluk yolunda son viraja giren iki güçlü ekip Küpçüler Yeni Mahalle Spor ile Hacıfazlıoğlu Spor bu akşam 1. Amatör Lig bileti için karşı karşıya geliyor sevgili futbol severler. Sakarya futbolunun kalbinin attığı bu zorlu 90 dakikayı OMAY Medya farkıyla ekranlara getiriyoruz. Mikrofon başında ise ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımı ile Smart TV'lerinizden 1080 piksel kalitesiyle izleyebilirsiniz bu müsabakayı sevgili izleyiciler. Küpçüler Yeni Mahalle Spor ve Hacıfazlıoğlu Spor Playoff'un ikinci haftasında karşılaştı ve o mücadele 2-2'lik beraberlikle sonuçlandı. Playoff etabında 7'şer puanı toplayarak bu finale adına yazılan iki güçlü takım 1. Amatör Lig için kozlarını paylaşacak. Ve evet, bu akşam sadece futbolculara değil iki takımın taraftarlarına da büyük iş düşüyor. Tribünde nefesler tutuldu, marşlar yükseliyor. Gerilim yüksek, heyecan zirvede sevgili izleyiciler. Evet, düdük çaldı ve ilk yarı başlıyor sevgili izleyiciler. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Küpçüler Yeni Mahalle Spor taraftarları o bölgede meşaleleri yaktı sevgili izleyiciler. Takımına destek veriyor. Küpçüler Yeni Mahalle Spor taraftarı. Uğur uzun bir top sevgili izleyiciler. Offside beklentisi devam ediyor. Kaleciyle karşı karşıya kaleye gol sevgili izleyiciler, ancak şimdi bayrak kalkıyor. Offside kararı şimdi. Bayrak kalktı. Gol geçersiz. Mehmetcan Kurtoğlu çıkmıştı sahneye. Düdük çaldı. Samet geliyor. Samet içeri doğru bir orta. Kafayla müdahale. Orada evet, gol sevgili izleyiciler. Evet, veriyor golü. 1-0 öne geçiyor Küpçüler Yeni Mahalle Spor. Semih Gönültaş golün sahibi. Evet, böyle oluştu gol pozisyonu sevgili izleyiciler. Semih çıktı sahneye. Semih Gönültaş. Golün tekrar ekrana geliyor. Semih böyle vurdu. 1-0 öne geçiyor. Dakika 7'de. İçeri doğru bir orta denemesi. Evet, orada ceza sahasına doğru bir top. Kimse değmedi. Kaleye doğru şut. Üstten dışarı çıkıyor. Şaban Akyıldız'ın geliştirdiği pozisyon. Aradan pas denemesi, şimdi hızlı çıkmaya çalışıyor sevgili izleyiciler sağ taraftan. Şaban çevirdi topu sol kanada doğru. Kaleye doğru şut, kaleci. İkinci vuruş, gol, ancak offside bayrağı kalktı. Şaban Akyıldız için sevgili izleyiciler.
Top kısa düştü şimdi. Aldı topu Hacıfazlıoğlu Spor sevgili izleyiciler. Mehmetcan kaleye doğru şut. Direkten döndü sevgili izleyiciler. Kaleci alıyor. Çok kritik bir pozisyon oldu. Bu top. Mehmetcan Kurtoğlu direkt kaleye vurdu orada. Oğuzhan Yılmaz sevgiliciler o bölgede kontrol etti. Spor severler Uğur. Uğur açtı topu aradan pas. O bölgede kaleye vurabilecek mi? Direkt sağ tarafa doğru Oğuzhan, çarpıştılar Oğuzhan'la. Evet, o bölgede geliyor. Şimdi havalandı top. Önünde kaldı sevgili izleyiciler. Şaban. Şaban kaleye dışarı gidiyor. İçeri doğru bir orta. Orada müdahale kaleci Oğuzhan. Oğuzhan o bölgede Abdullah. Evet. Mücadelenin ilk yarısının son düdüğü geliyor Abdullah Kerim Ak'tan. Gelmiş top. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Karşılaşmanın ilk yarısı Küpçüler Yeni Mahalle Spor 1, Hacıfazlıoğlu Spor 0. Mücadelenin ikinci yarısı görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler takımı. Evet, ikinci yarı başlıyor sevgili izleyiciler. Sonra evet, topu yönü sol tarafta hızlı çıkmaya çalışıyor sevgili izleyiciler. Oğuzhan Yılmaz. Evet, top dışarı çıkıyor. O bölgede Alimcan Yazıcı. Küpçüler Yeni Mahalle Spor taraftarı meşaleleri yaktı o bölümde. Birinci Amatör Lig'e çıkmak isteyen bir mahalle takımı sevgili izleyiciler, Yeni Mahalle Spor. Evet, coşkusunu sizlerle müdahale. Sağ tarafa doğru bir pas, offside yok sevgili izleyiciler. Kaleye doğru çok kötü. Çok kötü yere atıyor Salim Can. Evet, hemen kullanılıyor sevgili izleyiciler. Şimdi içeriye doğru kaleci Oğuzhan Yılmaz. Oğuzhan Yılmaz. Evet, uzun bir top. Kafayla bir müdahale. Sıyrılmaya çalışıyor ceza sahası içinde sevgili izleyiciler. Kaleci karşı karşıya, kaleye gol! Gol, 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 gol. Şaban Akyıldız atıyor, fişi çekiyor. Şaban Akyıldız fişi çekti sevgili izleyiciler. Şaban Akyıldız fişi çekiyor sevgili izleyiciler. 2-0 yaptı. Küpçüler Yeni Mahalle Spor sevgili izleyiciler. İkinci gol geldi. Küpçüler Yeni Mahalle Spor'da meşaleler de yandı o bölgede. Müthiş bir coşku var. Taraftar coşkusu. Küpçüler Yeni Mahalle Spor taraftarları, ateşli taraftarları o bölgede meşaleyi yaktı. Gol pozisyonu ekrana geliyor. Bu şekilde oluştu gol sevgili izleyiciler.
2-0 önde Küpçüler Yeni Mahalle Spor ve mücadele bitiyor sevgili izleyiciler. Evet, 90 dakika susmadı sevgili izleyiciler. Küpçüler Yeni Mahalle Spor taraftarları takımına destek verdi. Şampiyonluğu da hak ediyor. Playoff şampiyonu Küpçüler Yeni Mahalle Spor. Müthiş tempoda oynandı bu mücadele. Evet, taraftar takımı çağırıyor. Küpçüler Yeni Mahalle Spor Kalaycı Stadında 1. Amatör Lig'e yükseliyor sevgili izleyiciler. Evet, şampiyon takım taraftarına koşuyor.
Beyazlı topa vuruyor. Mavi de onun ayağına vuruyor.
Evet, Küpçüler Yeni Mahalle Spor taraftarıyla bütünleşti. Takım o tarafta. Coşkuyu izlemektesiniz sevgili izleyiciler. Müthiş bir coşku var.
Mavi beyazlı topa vuruyor, mavi de arkadan şurasına vuruyor. Öyleyse ama o bu pozisyondan önce çaldı zaten. Neye çaldı onu bilmiyorum. Bir şey yok ama götürdü ağzındaydı şey. O pozisyondan önce çaldı. Hatta böyle kaldı. Hakem böyle kaldı. O pozisyonu görmedi bile.
Adem abi.
Ondan önce bir şey yok zaten pozisyonda.
Adem abi. Abi ne yapıyorsun?
Sağ ol canım, sen nasılsın? Tebrik ediyorum.
Eyvallah. Sağ olasın.
Evet, şampiyonluk pozu Küpçüler Yeni Mahalle Spor'da.
Küpçüler şampiyon.
Evet sevgili futbol severler, bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola. Başka bir mücadelede görüşmek üzere. Küpçüler Yeni Mahalle Spor'u tebrik ederiz. 1. Amatör Lig'e hoş geldin. 1. Amatör Lig'de başarılar dileriz sevgili izleyiciler. Şampiyonluğu Küpçüler Yeni Mahalle Spor mahallesine gönderiyor sevgili izleyiciler. Evet, hayırlı mutlu akşamlar dileriz. Hoşça kalın.